Evet, şu an size arabanın ön kısmını bir anlatayım. Şu lambalar böyle orijinali sarı gibi geliyor. Bunları değiştirmek istiyorsanız bunlara H8 farları, lambaları takıyorsunuz. Tam şu içe oturuyor bunlar. Bu uzunlar ve normaller, yani normal lambalar ikisi bir arada. Bunlara bi-xenon deniyor. Bu arabada bazılarında bendeki paket yok ama bazı paketlerde sağ sol, işte viraja girdiğiniz zaman sağa dönüyor, sola dönüyor, onları gösteriyor. Bunda ne yazık ki o özellik yok. Şu gördüğünüz gibi buradan su çıkıyor. Bu olmazsa olmaz. Soğuk havada, çünkü bu xenon farları soğuk lamba olduğu için burayı ısıtmıyor. Siz uzun yol gittiğiniz zaman buraya kar gelir. Yani karlı yolda hani hız yaptığınız zaman buraya kar gelir ve kar burada yapışık kalır. Ki bu da ısınmadığı için bu cam, çünkü bunlar normal halogen olmadığı için xenon soğuk lamba diye geçiyor. Soğuk olduğu için bu camı ısıtmaz bu lamba. O yüzden bu mecburi. Siz normal silecek suyuna uzun basılı tuttuğunuz zaman 1 ya da 2, bilemediğiniz 3 saniye sonra bu buradan çıkar, buraya su fışkırtır ve buradaki karı böylece indirir. Yani olmazsa olmaz. Bu çok önemli. Buna dikkat etmeniz lazım. Onlar çalışıyor mu, çalışmıyor mu?
Orta grilleri boyanmış mı?
Evet, <clears throat> bunlar normalde krom tarzındadır. Bunlar boyanmıştır. Biz bunları boyattık. İşte M paket görmüş olduğunuz gibi. Ön motor kapağı bayağı uzun. Bunun facelift modeli var. Bir yeni modeli. Bunun aynı tip ama bir üst modeli. Farları biraz daha farklı. O üst modelinde şu lamba şurada, şu kısmı şu aşağı doğru biraz daha böyle iner. Buraya doğru şöyle biraz daha fazla çıkıntılıdır. Tek farkı o bir yenisiyle. Ön tarafta. Aynı şekil arka tarafta da fark vardır bir yeni modeliyle. Arkanın lambaları, stopları deniyor Türkçe'de, daha büyüktür. Yani şöyle diyeyim, biraz daha çıkıntılıdır dışarıya. Ve şu üç tane görmüş olduğunuz gibi bu içinde böyle şu sistem şudur. Şurada böyle bir plastik cam gibi plastik parçası vardır. Şuradan ışık vurur, buradan ışık vurur ve bunu komple aydınlatır. Bir üst modelinde bunun şu plastikler biraz daha geniştir, daha büyüktür ve daha gösterişli durur. Yani bunun yeni modeliyle arasındaki farklar sadece lambalarıdır. Yoksa tip olarak, şase olarak aynıdır. Görmüş olduğunuz gibi 330, 325 bütün büyük motorlar, yani 3000'lik motoru geçtiği zaman <clears throat> iki egzoz olur. Tek tarafta. İki egzozdur.
O zaman anlarsınız ki tamam, bu büyük motor, yani 3000'lik motor. 320'de tek egzoz, tek çıkıntı olur. 318'de de tek çıkıntı olur. 320'de de tek çıkıntı olur. 325, 330 2'dir.
Evet. Arabanın içine bakalım biraz.
Bir dakika İsmail, şunu da anlatayım. Ama 335'te çift taraflı egzoz olur. Yani bir burada egzoz, bir de burada egzoz olur. Bunu da söylemiş olayım.
Tamam.
Bagajı gösterelim mi?
Bagaj gösterme.
Bagajı göstermiyorum.
<laughs> Bagaj gösterme.
Neyse, bagaj şöyle ufaktan bir bakın.
Oo, kapat.
<laughs> Evet, arabanın içine girelim. Evet. İstiyorsan burada bir pause yapalım. Momo pause mı?